Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Mete. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere bedava premium etkinlik bileti dağıtacağım arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mete, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bedava premium etkinlik bileti dağıtacağım arkadaşlar. Bugün premium etkinlik bileti çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ben creator olduğum için PK XD tarafından bana bir kod gönderildi arkadaşlar. Bu kod bir kişilik arkadaşlar. Bu kodla bedava premium etkinlik bileti sahibi olabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar bugün aranızdan bir kişiye bedava premium etkinlik bileti vereceğim. Biliyorsunuz evcil hayvan sezonu etkinlik bileti var. Bu da premium hali. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İçinden bir sürü elmaslar, altınlar ve aynı zamanda zırh çıkıyor ve 3 tane de bu ayıcıktan çıkıyor. Ve arkadaşlar bonus kutusu kazanabiliyoruz. Bu da mesela bonus kutusu. Hemen sizlerle açalım. Gördüğünüz üzere buradan elmaslar, altınlar kazanabiliyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar aranızdan bir kişiye bu premium etkinlik biletini vereceğim. Ama bunun dediğim gibi bir şartları olacak. Çünkü bu bir çekiliş videosu. O zaman arkadaşlar şartlara geçelim. Eğer arkadaşlar siz premium etkinlik biletini bedava olarak kazanmak istiyorsanız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar premium etkinlik bileti paralı. Yani yanlış hatırlamıyorsam bir 150-200 liraya falan geliyor. İçinden neler çıkıyor ilk onlara bakalım. İçinden bu şapka çıkıyor. 10.000 altın, 15 elmas, bir ayakkabı çıktı buradan. 20.000 altın gördüğünüz üzere, 15 elmas tekrardan. Bu üst 30.000 altın arkadaşlar, bakar mısınız? 30.000, 40.000, 50.000, 60.000. Yani arkadaşlar içinden 60.000 altın çıkıyor. Yani şu paralar var ya arkadaşlar, şu maden paraları. Onlardan 60.000 tane çıkıyor arkadaşlar ve bu gerçekten çok büyük bir şey. Ve arkadaşlar içinden aynı zamanda 80 elmas çıkıyor. Benim şu anda 1065 elmasım var. İçinden 80 elmas çıkıyor arkadaşlar. Yani bedava 3 tane pet, bedava zırh, bedava 80.000 altın ve bedava da arkadaşlar 80 elmas kazanıyorsunuz bu premium etkinlik biletinde.
Bunu size bedava olarak vereceğim dediğim gibi. Böyle bir pantolon çıkıyor. Burada da 3 tane şu kasklı ekmek peti çıkıyor. Hemen göstereyim. Şu petten 3 tane çıkıyor arkadaşlar içinden bedava olarak. Yani arkadaşlar sıfırdan bir hesapsanız hemen hesabınızı geliştirebilirsiniz. Çünkü içinden 80 elmas çıkıyor. 80.000 para çıkıyor ve pet çıkıyor ve zırh çıkıyor. Yani hesap geliştirmek için gayet güzel bir çekiliş ve şartları da kolay. Şartları arkadaşlar şimdi size açıklıyorum. Birinci şart arkadaşlar kanalıma abone olmak. Bu arada içinden bu zırh çıkıyor arkadaşlar premium etkinlik biletinin içinden. Hem bu zırh hem bu zırh hem bu petten 3 tane hem de 80 elmas 80.000 altın çıkıyor. Zırhın özelliğini de deneyelim. Zırhın özelliği de arkadaşlar bu şekilde. Gerçekten güzel bir premium etkinlik bileti. Burada da gülen ekmek var. Şimdi hemen şartları açıklayalım. Birinci şart kanalıma abone olmak arkadaşlar. Ne kadar çok kanaldan abone olursanız o kadar kazanma şansınız artar. Mesela annenizin, babanızın, kardeşinizin, kuzeninizin, işte anneannenizin, babaannenizin, amcanızın, teyzenizin, halanızın YouTube hesaplarından da kanalıma abone olabilirsiniz. Ya da yedek hesabınız varsa onlardan da abone olabilirsiniz. Eğer birden fazla hesabınız varsa. Hani ne kadar çok hesabınız varsa tüm hesaplarınızdan abone olun. Çünkü mesela ben bakacağım siz bana 10 abone mi kazandırdınız? O zaman çekilişi kazanma şansınız çok yüksek. Yani bana ne kadar hesaptan abone olursanız o kadar çok kazanma şansınız artar. <clears throat> Ama sadece bir tane hesaptan abone olursanız çekilişi kazanamazsınız arkadaşlar. Bu yüzden annenizin, babanızın, kardeşinizin telefonlarından sonra yedek hesaplarınızdan, yedek YouTube hesaplarınızdan da abone olmanız gerekiyor. Sonra arkadaşlar bu videoya like atın. Bu videoya toplam 1000 like gelmesi gerekiyor. Yedek hesaplarınızdan da like atın arkadaşlar. Yani kaç tane YouTube hesabınız varsa tüm YouTube hesaplarınızdan bu şartları yapın. O zaman kazanırsınız. Yani videoya like atmak arkadaşlar. Videoya 1000 like geldiğinde ve ben arkadaşlar 15.000 abone olduğumda çekilişi açıklayacağım. Yani bana 500 abone kazandırmanız gerekiyor. Yani ben 500 abone daha yani ben 500 abone arttığımda ve bu videoya 1000 like geldiğinde açıklanacak. Ve aynı zamanda arkadaşlar 200 de yorum gelmesi lazım.
<clears throat> Şartlar dediğim gibi abone olmak, like atmak ve katıldım yazmak ve PK XD'de adınızı kodunuzu yazmak. Diğer bir şartımız da PK XD'nin sosyal medyası olan Uni'den beni takip etmek. <clears throat> Mete 000 beni takip edip arkadaşlar son 10 gönderimi beğeneceksiniz. Ben beğendiniz mi yoksa takip ettiniz mi hepsine bakacağım arkadaşlar. Sonra takip edilenlerden arkadaşlar Mete Takas 45678 var. <clears throat> Bu hesabı da takip edeceksiniz ve bu hesabın da gönderisini beğeneceksiniz arkadaşlar. Bu da benim takas hesabım. Ve arkadaşlar açıklamaya bıraktığım bir tane link var. O linke gidip o kanala da abone olun. Benim bir tane Toca Life World içerikleri ürettiğim bir kanal var. O kanala da abone olun. O kanala da yedek hesaplarınızdan, annenizin babanızın telefonundan abone olun. O kanalda 1000 abone olduğunda açıklanacak. O kanal şu anda 700 abone gibi bir şeydi arkadaşlar. Yani o kanalda 1000 abone olduğunda çekiliş tekrardan açıklanacak. Çekiliş şartlarımız bunlar arkadaşlar. Gayet kolay şartlar: abone olmak, like atmak, yorum atmak. Ve arkadaşlar benim son 5 uzun videoma like atıp yorum atmak. Yani son 5 uzun videoma da like atıp yorum atacaksınız. Ve arkadaşlar bizim canlı yayınlarımızı kaçırmayın arkadaşlar. Biz abimle sürekli canlı yayınlar yapıp o canlı yayınlarda bedava petler dağıtıyoruz. Bu arada kanalın canlı kısmından son yaptığımız canlı yayınları da izleyin arkadaşlar. Onlarda da güzel petler dağıttık. Canlı yayınlarımıza tekrardan katılabilirsiniz. Dediğim gibi şartlar abone olmak, like atmak, yorum atmak, Uni'de beni ve benim takas hesabımı takip etmek, sonra yorum atmak, son 5 videoma like atıp yorum atmak. Şartlar bu kadar. Ama dediğim gibi sadece tek bir kanaldan abone olmayın. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Benim Toca Life World kanalıma da abone olacaksınız. Bu da bir şart. Şartları yapmayan çekilişe dahil olamaz. Toca Life World kanalımın ismi Toca Life World kanalıma arkadaşlar ben size sabitli yorumda koyacağım. Toca Life World kanalıma da abone olmak da şart dediğim gibi. Tüm şartlarımız bunlar arkadaşlar. Tekrarladım şartları ama tekrardan söyleyeyim. Tek bir hesaptan abone olmayın. Annenizin, babanızın, kardeşinizin, kuzeninizin, arkadaşınızın, sonra yedek hesaplarınızdan da abone olun arkadaşlar. Çünkü o zaman kazanma şansı zaten. Mesela sadece bir tane YouTube hesabından abone olan kişinin kazanma ihtimali %1. Ama 10 tane hesaptan kanalıma abone olan kişinin kazanma ihtimali %50.
Yani eğer bir tane hesaptan abone olursanız büyük ihtimalle kazanamazsınız. Bunu da tekrardan söyleyeyim. O yüzden yedek hesaplarınızdan da annenizin babanızın telefonundan da abone olun. Ne kadar hesaptan abone olabiliyorsanız o kadar hesaptan abone olun. Ama hepsinden arkadaşlar birden abone olmayın. Çünkü YouTube bot olarak algılayabilir. Mesela aradan yarım saat geçtikçe falan başka hesaplardan abone olun. Çünkü YouTube aynı anda bir sürü hesaptan abone olursanız arkadaşlar YouTube bot olarak algılar. Mesela bir tane hesabınızdan abone oldunuz. 5 dakika geçsin diğer hesabınızdan olun arkadaşlar. Anladınız mı? Bu tür yapmanızı istiyorum. Şartlarımız bunlar arkadaşlar. Çekiliş bir kişilik, sadece bir tane kişi kazanacak. Yani bu yüzden kazanma şansınızın artması lazım. Dediğim gibi bu yüzden de yedek hesaplarınızdan abone olacaksınız. Ve bu şekilde kazanma ihtimaliniz %50 artacak arkadaşlarım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Çekiliş şartımız bu kadardı. Çekiliş Toca Life World kanalım 1000 abone olduğunda, bu kanal 15.000 abone olduğunda, bu videoya 1000 like geldiğinde ve arkadaşlar ben PK XD'nin sosyal medyası olan Uni'de 4K olduğumda açıklanacak. Yani 300 kişinin daha takip etmesi lazım. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. 2 gün sonra çok sürpriz bir video geliyor. Adminle buluştum arkadaşlar dün. Şöyle kanıtlarımı da göstereyim. Burada fotoğraflar da çekildi. Burada ben, burada admin. Heyecandan çok fazla fotoğraf çekilemedim arkadaşlar. Burada gene adminle ben. Burada admin yanıma ışınlandığımda burada da evi var. Ve arkadaşlar çok süper bir iki tane video çektik. Burada bakın adminle fotoğraf çekildim diye böyle bir şey açıldı. Admini canlı gördüm diye. Yani arkadaşlar adminle güzel iki tane video çektik. Biri roleplay, biri de admin günümü yönetti. Güzel bir video oldu. Onu da 2 gün sonra roleplay videosunu atacağım adminle çektiğim. Onu da izleyin. Bir hafta sonra da admin bir günümü yönetti videosunu atacağım. Sizleri seviyorum. Çekilişi kazananı bana Instagram, Snapchat, Pinterest herhangi bir yerden ulaşacak. Ben de ona etkinlik biletinin kodunu vereceğim arkadaşlar. Etkinlik biletinin kodu nasıl peki kod yerine yazılır? Onu da YouTube'daki videolardan bakabilirsiniz. Zaten bir önceki videomda 30 kişilik Zaten bir önceki videomda 50 kişilik 30 elmas kodu dağıtmıştım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.